Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün yanımda kim var? Kendini tanıt.
Çağdaş arkadaşlar. Kanalın adı Oyun Dairesi. Aşağıda aşağıda linkini bulabilirsiniz. Ben Çağdaş. Beni belki içinizden bilenler vardır. Neyse biz mod tanıtımımıza geçelim. Şimdi Aç.
Evet. Arkadaşlar hatırlarsanız ben mod tanıtımı çekemiyorum. Neden çekemedim eskiden, bayağı eskiden? Çünkü bilgisayar kasıyordu. Sıçma. Bilgisayar kasıyordu.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Paper yapıyorsunuz. Paper nasıl yapılıyor? Chest'i aç Mustafa.
Paper yapalım.
E, tuvalet paper üç tane şey yapılıyor.
Bir tane kağıt alıyorsunuz. Böyle diziyorsunuz. E size bir tane, iki, bir tane to tuvalet paper veriyor.
Evet, kılıç da e, daha bunun ingotları falan var arkadaşlar. Fırın da koyayım ben şuraya.
Ben tuvalet paper aldım.
Ocak da koy, ocak. Daha itemlarını göstereceğiz. Bok itemlarını falan.
Dur, kömür alalım, bir de chest'e koyalım.
Aynen arkadaşlar. Şu an benim elimde göreceksiniz e, birazdan itemları.
Aga al şu tuvalet paper'ı mesela. Tuvalet paper elinde var mı?
Evet arkadaşlar gel.
Sıçıyoruz.
Evet.
Sıçıyoruz. Aa! Aa! Sıçtım.
Evet arkadaşlar. Birinci sıçışınızda bir, ikinci sıçışınızda birinciyi sıçtım. Ah bir tane geldi. İkinci sıçtım, ikinci geldi, üç. Oh rahatladım.
Kanka
Üstümüzde gördüğünüz gibi tekstürleri kötü olan e, bok şeyleri var arkadaşlar.
bak bak.
Ananı
Chest'e koy. Bak bak.
E, bok şeyleri var.
Abi, bir tane tuvalet paper versene bir tane. Bir tane boklu, boklu versene. Bok tuvalet paper.
Bok neyi vereyim?
Bok neyi vereyim?
Bir tane boklu sheet ver.
Ha al.
Hatta hatta sen bunları sil. Dur hemen sileyim hatta. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dört tane tuvalet paper var.
Kanki keşke not any items'i yükleyeydin.
Evet. Arkadaşlar böyle böyle yaparsanız böyle sheet, yani sheet oluyor. Gördüğünüz elinde bok var. Baksana kanka boka. Kare. Kare sıçmışız. Neyse bunu hemen buraya atalım.
Onun üç tanesiyle galiba bok şeyi yapıyoruz.
Bok şeyi yapıyoruz.
Ee, sonra on bloğu yapıyoruz. Sonra
Dur dur dur. Dur dur. Şimdi arkadaşlar bunu eritmen, bunu eritmeniz lazım.
Aynen içindeki boku sıyırmamız lazım arkadaşlar.
Sıyırmamız lazım arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar ne geliyor? Tabii ki
Kömür.
Kömür.
Shit brick. Şimdi arkadaşlar pişirmemiz gerekiyor, zaten chest'te var. Değil mi kanka?
Aynen.
Aynen.
Cilear Mustafa Hafiz.
Mustafa Hafiz.
Yapayım mı?
Gördüğünüz gibi burada sheet block, sheet brick var.
Yapayım mı?
Gördüğünüz gibi buraya galiba bunları full doldurunca sheet block veriyor aynen size.
Aga süper shit'i de bakalım. Bu ne işe yarıyormuş?
Aga süper sheet'e de bakalım. Bu ne işe yarıyormuş?
Bunu bir söyle.
Bunu bir söyle.
İşte, işte süper sheet dayanıklı arkadaşlar. T N T alalım bir tane.
Evet arkadaşlar, dokuz tane shit blokla e, hepsini normal yaparak sanki diamond
Evet arkadaşlar, dokuz tane sheet blokla e, hepsini normal yaparak sanki ben
Arkadaşlar şu sheet süper sheet'i deneyelim. Sonra da e, sonra da itemle, itemlere geçelim değil mi kanka?
yani
ya
Geç yanıma, gel yanıma.
geliyorum.
geliyorum.
Bokları şöyle koy. Bana da yardım et, bok koy.
Oh my god.
Oh my god.
Dört tane koyuyoruz T N T.
Patlama, patlayacak.
Patla, patlayacak.
Ee, hayır, patlamamalı.
Ee, hayır, patlamamalı.
O kadar emek boşa gitmemeli.
O kadar emek boşa gitmemeli.
Hayır.
Hayır.
Hayır. Çakmak taşı almamalıyım.
Hayır. Çakmak taşı almamalıyım.
Hayır elim, götürme beni çakmak taşına.
Hayır elim, götürme beni çakmak taşına.
Hayır. Hayır.
Hayır. Hayır.
Patlayacak.
Patlayacak.
Öyle değil, çok dayanıklı arkadaşlar.
Oh my god.
Oh my god.
Değil mi? Değil mi?
Patlamadı.
Çok dayanıklı.
Patlamadı.
Ve içindeki
Çok
Ve
sadece T N T'ler patladı.
dayanıklı.
Oh my god.
içindeki sadece T N T'ler patladı. Oh my god.
Çok dayanıklı arkadaşlar, gördüğünüz gibi süper sheet. Şimdi itemlere geçelim kanka, gel benimle.
Geldim kanki.
Hemen elimizde bir çubuk alalım. altmış dörtlük.
Sonra e, shitle yani dur ben bu shit.
Sonra e, shift'le yani dur ben bu
Bende bok var elimde. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi hani diamond kılıcı nasıl yapıyorsunuz aynı gibi. Sheet sword, sheet kazma, sheet kürek,
E, arkadaşlar şimdi Mustafa'yı Game Mode sıfıra geçirip e, üstünde
e, arkadaşlar şimdi Mustafa'yı Game Mode sıfıra geçirip e,
sheet
kılıcın nasıl
üstünde
balta.
vurduğunu deneyeceğiz.
Bir dakika.
kılıcın nasıl vurduğunu deneyeceğiz.
Sheet balta, dur set, set yapalım da.
Ah. Bir tane de P V P atar mıyız?
Ah. Bir tane de P V P atar mıyız?
Sheet o da yapalım. Bir de set yapalım. Kanka sen kendini game mode'dan set al.
<laughs>
Bir de bütün boklarla savaş yapacağız arkadaşlar.
Bir de bütün boklarla savaş yapacağız arkadaşlar.
Ee, F S alayım mı?
Ee, F S alayım mı?
Okuma.
Yok be.
Okuma.
Arkadaşlar boks savaşları da gelecek.
Ee, ve modlu
Değil mi?
Ee, ve modlu survival gibi bir şey yani spoiler gibi olmasın.
survival gibi bir şey yani spoiler gibi olmasın. Ee,
İlk önce itemlerimi giyeyim.
Ee,
Aga şimdi, aga şimdi bunu, bu kazmanın, baltanın ne işe yaradığını gösterelim.
ha, evet ben game mode'dan çıkıp hemen şey yapacağım.
ha, evet ben game mode'dan çıkıp hemen şey yapacağım.
Arkadaşlar küreği görüyorsunuz. Kürek hızlı kazıyor. Değil mi?
Evet.
Evet.
Sanki diamond kürekten daha hızlı kazıyor.
Yani tabii ki de.
Tabii, tabii ki.
Ee, arkadaşlar
Arkadaşlar
Ee,
ben de şeyi
şimdi,
arkadaşlar ben de şeyi
göstereyim.
şimdi ka-, kazmayı deneyelim.
göstereyim.
Kazma, kazma da diamond, diamond kazma gibi kazıyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ee, ben de size baltayı
Baltayı deneyelim.
Ee, ben de size baltayı göstereyim.
göstereyim. Balta bende var.
Balta bende var.
Ee, gel yanıma kanki.
Ee, gel yanıma kanki.
Balta çok hızlı kazıyor arkadaşlar.
Bak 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 bak.
Bak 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 bak.
Sana bir ağacı kazıyor bakayım.
Sırada P V P var.
Sırada P V P var.
Tamam. Hayır, bir de ho'yu göstereyim. Ben o o bildiğimiz dur dur vurma.
Oy. Dur game rule'e çekelim.
Vurma.
Dur game rule'e çekelim.
O bildiğiniz böyle ho. Değil mi kanka?
Evet o, o da çok hızlı arkadaşlar.
Evet o, o da çok hızlı arkadaşlar.
Çapa da çok hızlı.
Çapa da çok hızlı.
Çapanın süresi bitmiyor.
Yani.
Yani.
Hızlı olarak.
Yo benimki direkt şey oldu.
Yo benimki direkt şey oldu.
Aa sapling. Bir tane de ekelim.
Aa sapling.
Ama ama galiba e, çok hızlı süresi bitmiyormuş.
Bir tane de
Şimdi P P hemen P P adam kılıcı da göstererek.
Um, şöyle block hitting böyle.
um, şöyle blok için böyle.
Dur game mode'dan çıkayım.
Bir game mode'dan çıkayım.
Game mode.
Game mode bir.
Bir. Evet.
Evet.
Ben şu kürek kazma kazmayı falan balta yaptım.
Ben yenileyeceğim her şeyimi.
Ben yenileyeceğim her şeyi.
Kanka gel kanka gel.
Ya, geldim.
Geldim.
Şimdi deneyelim.
Bitireceğiz mi videoyu yoksa?
Bitireceğiz mi videoyu yoksa?
Deneyelim.
P V P mi atalım?
P V P mi atalım?
Ay P P atmayalım. P P atmayalım. Şimdi iskeletler falan iskelet falan koyalım. Öyle deneyelim.
Nasıl yani? İskelet falan koyalım.
Nasıl yani? İskelet falan koyalım.
Arkadaşlar videoyu videoyu durduruyorum. Ee, iski, iskelet falan bu doldurup geleceğiz. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Gerçekten on saat
Hemen game
Gerçekten on saat uğraştık yani.
uğraştık yani.
Hayır, on saat uğraşmadım.
O nedir la?
O nedir la?
Aga çok güçlü ya. Tek atıyor. Tek ya da iki atıyor. Çok güçlü.
Hop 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 hop.
Baba baba baba.
Amına koyayım ya.
Öleceğim amına koyayım.
Arkamdan sıkmayacaksın bana.
Arkamdan sıkmayacaksın bana.
Yemek alalım.
Evet arkadaşlar, oka okla karşılık vermelisiniz.
Evet arkadaşlar oka okla karşılık vermelisiniz.
Ok atacağım adamlara. Ya dur la, yemek alacağım dur.
Ok atacağım adamlara. Ya dur la yemek alacağım dur.
Okların arkasına saklanıyorum.
Okların arkasına saklanıyorum.
O öldüm abi, bu nedir?
O öldüm abi bu nedir?
Abi kaç kaç kişi öldürdük baksana. Kaç kere öldürdük. Aa pantolonum düştü. Deri, derili olanı.
Ben ölümsüzüm.
Tamam bütün iskeletler kesildi.
Ben ölümsüzüm.
Hadi oynayalım.
Hadi oynayalım.
P V P atalım son bir kez.
Dur canım dolsun, dur canım dolsun, dur.
P V P atalım son bir kez.
Dur lan.
Tamam tamam.
Tamam tamam.
Gel bir tane altın yerine yiyeyim ben. Sen beni sildim.
Benim envanterimin boşalmasına gerek yok.
Benim envanterimin boşalmasına gerek yok.
Kardeş ne yapıyorsun?
Kardeş ne yapıyor?
Sen altın elma yedin, onu yiyeceğim. Canım var.
E ben go eşleyemedim ama.
E ben o eşleyemedim ama.
Ben içtiydim bak.
E ben eşleyemedim.
E ben eşleyemedim.
Tamam şimdi yedim. Şimdi yiyeceğim.
Tamam şimdi yedim. Şimdi yiyeceğim.
Dur süt içeyim hatta. Süt içeyim. Bir tane süt iç. Süt iç, süresi bitsin.
Sonra norm ay sıfır
Sonra norm
Sağ süt.
aldım la. Dur dur süt.
ay sıfır aldım lan.
Süt bana da at.
Dur dur süt, süt bana da at.
Bana da at.
Bana da at.
Al bir tane süt.
Evet arkadaşlar, P V P kapışmaları.
Evet arkadaşlar P V P kapışmaları.
Şimdi hangimiz pro?
İç onu.
Tabii ki de ben.
Hangimiz pro? Tabii ki de ben.
Aa, içtim mi?
Evet.
Evet.
Oğlum var. Bir dur canım çoğalsın.
Canın kaç?
Canın kaç?
Onun bir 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 bir, bir götürüyor. Tamam bak ben sana başlayayım geri. Ok yok.
Ok yok mu ya?
Ya yok ben almadım.
Ok yok mu ya?
Bir, iki, üç.
Dur dur dur.
Başla.
Tamam ya.
Dur dur dur.
Aa.
Tamam ya.
Dur dur dur. Dur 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 dur.
Aa.
Sen dur dedim bana ne?
Ya dur, itemlarımı okuma atacaktım.
Ya dur. İtemlarımı okuma atacaktım.
<laughs>
<laughs>
Kes. Abi tane ses sıfır yapalım.
Bence de.
Bence de.
Bir, iki, üç.
Hoppa çıtır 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 çıtır.
Hoppa çıtır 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 çıtır.
Artık critical critical çıtır çıtır.
Artık critical critical çıtır çıtır.
Oha mı?
Oha mı?
Ben kestim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Ee, senin adın neydi lan? Unuttum.
Çağdaş.
Çağdaş.
Ça Çağdaş'ın kanalının linkini aşağıda bulabilirsiniz.
La dur.
Bak dur.
Ya T P atamıyorum
Like ve yorum atmayı
Ya
sana, lag
unutmayın.
T P
Abone olmayı
girdi lag.
atamıyorum sana. Lag girdi lag.
unutmayın. Hoşça kalın.